Bay bay Kemal neredesin? Bay bay Kemal!
Kadın bir sevduğum var, gözleri yeri yeri, gözleri yeri yeri, gözleri yeri yeri.
Ay hep hiç bitmedi ki. Umut hep aynıydı. Kaybetmemek gibi bir şeyimiz yoktu. Yoktu. Ben oy verirken orada başka kimseyi görmedim zaten.
Vallahi Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta nişanımızı yaptık. 28 Mayıs'ta düğünümüzü eğleniyoruz. Durum böyle. Recep Tayyip Erdoğan Rize'de sevgi ve selamlar.
Bay bay Kemal. Başka bir şey yok.
Dediler ya Kemal'a soğan, Meral'e patates. Cevabını aldı. 28 Mayıs'ta cevabını verdik Allah'ın izniyle. Evet, %53 Rize'den. Rabbime şükürler olsun. 5 sene daha başımızın tacıdır. Başka daha bir şey istemiyorum. Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan'ımızdan. Yapan hizmetlerinden. Biz PKK'ya oy vermedik. Biz vatanımızı, milletimizi, devletimizi sevdiğimiz için Recep Tayyip Erdoğan dedik. Evet, budur.
Ben Kemal, çiftçi Kemal. Bahar mahar geleceği yok, gidiyorum.
Allah'ına
Gidiyorum.
Bay bay Kemal'a güle güle. Ebediye bitti. O anca soğan patates yesin. Güle güle.
Kar yağdı ona, bahar gelmedi ona, kar yağdı ona, soğuktan donacak o.
Rahmetli emekli maaşını iyi veriydi. Çayı da 6 sürüme çıkarttı ama bay bay.
Ben kurban olduğum onu verene. Anası babası nurlara yatsın. Kemal Kılıçdaroğlu'na elveda. Elveda lazım değil. Allah'ım bize hak edeni yüzümüze götürdü. Allah razı olsun onun anasından babasından.
Çok mutluyuz. Z kuşağı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz. Yeniden aramızda görmekten çok mutluyuz. Bence çok rahat oldu. Zaten kazanacaktık. Biz sabahtan kutlamalara başladık. Bu arada bay bay Kemal diyorum.
Sana bay bay.
Bay bay.
Ona bay bay olsun.
Sana yatmak düşer.
Buraya yaz geldi, ona kış geldi, kış. Buraya yaz geldi, ona kış geldi. O soğuktan donsun. Yaz burada var, burada, yaz burada var. Ona.